Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Oyuncularımızın birbirinden özel günlük paylaşımları yoğun ilgi görüyor. Mert Ramazan Demir'in hayranlarıyla olan fotoğrafları da öyle. Tabii ki Antep çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya da devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.